Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvidu emri ilallah. Rabbi zidni ilmen ve fehma. Sadakallahul azim. Muhterem arkadaşlar, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, bir pazartesi günü sanayide arkadaşlarla beraber bugün Lokman suresini okuyacağız. Geçen hafta İbrahim suresini bitirdik. Bugün Allah'ın izniyle Lokman suresini okumaya başlayacağız. Bakalım Rabbim bize neler emrediyor, neler söylüyor göreceğiz. Biz susacağız, Rabbim bize konuşacak. Kim ki ben Kur'an okudum, Rabbim Allah'la konuştum dese, yemin etse, yemininde şüphe yoktur buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama anlamadan okuduğum zaman ben nasıl konuşmuş olacağım, nasıl istifade edeceğim? İşte öyleyse birinci mesele okuduğumu anlamam lazım. Şuna ben su, su, su diyorum değil mi? Ama su hayattır. Bak şu anda ne güzel yağmur yağdı, yağıyor. Her taraf bereketleniyor, seviniyor değil mi? Hayat, su. Ben bunu içersem ben bundan faydalanırım, istifade ederim, yaşarım değil mi? Maddi bedenim hayat bulur. Peki insanın ruhunun da yaşaması için bu vahiydir. Vahiy. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, la, mim. Buna hurufu mukatta deniyor. Yani kesik harfler demek. Huruf mukatta kesik harfler. Tane tane olan. Ama bizim de var. Her dilin kendine göre bir kuralları vardır. Mesela biz diyor ki TSK. Anladınız değil mi ne dediğimi? Türk Silahlı Kuvvetleri dedik değil mi? Burada da alimler tabi içtihat etmişler. Elif, Lam, Mim, Elif Allah, Lam İslam, Mim Muhammed Aleyhisselam. Bak Allah'ı tanıtacak bize, İslam'ı tanıtacak bize, Mim Muhammed Peygamberi tanıtacak bize bu kitap. Ha, oradan üç harf. Ama öyle bir yüce kitap ki bakın buna saygı göstermek en büyük şeref. Saygı göstermek. Bunu okurken bir harfine 10 sevap, Elif, Lam, Mim dedik 30 sevap kazandık. Bak böyle de şerefli bir kitap. İşte onun için Cenab-ı Hak buyuruyor ki tilke ayatül kitabil hakim. İşte bu ayetler, bu emirler, ayet emir, yasa. Bu ayetler, bu emirler el kitabı, kitabın ayetleri var ya, bu kitaptaki hükümler, ayetler, bildirilenler var ya, el hakim, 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 hepimiz Türkçe'de kullanıyoruz. Bak hakim aslına uygun olarak geçmiş Türkçe'ye. Hakim ne yapar? Bütün olayları çözer değil mi?
Olayları çözer. İşte Allah diyor ki bana, bize, işte bu kitabın ayetleri var ya, işte bu kitabın emirleri, yasaları var ya, hakim, sizin tüm sorunlarınızı çözen kitap. Hakim. Hakim. Siz bir ufak bir olayla karşılaştığınız zaman kime müracaat ediyorsunuz? Hemen hakime koşuyorsunuz değil mi? Hakim, benim şu olayımı, şu durumu, şu halimi çözer misin? Hemen şikayetçi oluyoruz değil mi? İşte Allah Celle Celaluhu da işte diyor size indirdiğim hakim, müracaat edeceğiniz, danışacağınız, hayat şeklini size öğreten, size hem dünya hem ahiret saadetini, mutluluğunu vaat eden kitap. Emin olun şu bir ayeti, bir kelimeyi açıklamak için 1, 2, 3, 5 saat olsa yetmez. O kadar çok geniş bir mana. Hakim, kitap, ayet, tamam mı? Her biri ama kısaca bu kadar yeter. Hüden, bu kitap ayetleri var ya, hüden, hidayet, yani doğru yol, doğru yol. Ve rahmeten, rahmet, rahmet, bak yağmur demiyor, rahmet. Yağmur gökten inen, yağan. Rahmet tüm insanlığı kuşatan rahmet. Herkese rahmet bu kitap. Lil muhsinin, ama bir şartla. Muhsinler için hidayet, muhsinler için rahmet. Muhsin iyiler. Kelime anlamı bizde iyiler. Peki Rabbim açıklıyor muhsin olmanın şartını. Muhsin, iyilerden olmanın, bu kitaptan istifade etmenin şartı اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. Muhsinler namazı dosdoğru kılan kimseler. Namazı hayatlarına hakim kılan kimseler. Namaz bir hayat nizamıdır. Tüm hayatı içine alan bir ibadettir arkadaşlar. Bir adamın namazı yoksa imanına şahitlik edilmez. Allah Resulü buyuruyor ki her şeyin bir alameti vardır. İmanın alameti de namazdır buyuruyor. Namaz. Bak birinci muhsin, iyiler, bu kitaptan istifade eden olmak için, dost doğru yolda olmak için bir, namazı kılacaksın. Hem de 12 şartını yerine getirerek değil mi farzlarını? Farzlardan biri eksik olsa namaz olmaz. Ama biz o şartları bile hakkıyla bilmiyoruz bile ya. Bakın o 12 şartı var ya, farzları bile hakkıyla bilmiyoruz. Hepimiz belki öğrendik. Dedelerimizden, ebelerimizden veya hocalardan öğrendik. Namazın 12 şartı var. 6'sı namaza başlamadan önce namazın dışında, 6'sı namazın içinde dedik. Saydık papağan gibi geçtik. Hadesten taharet, necasetten taharet, setr avret, istikbali kıble, vakit, niyet.
6. Tamam. Ne bu? Hadesten taharet. İşte gusül abdesti almak, normal abdest almak, necasetten taharet, işte tuvalete girdiysek taharet yapmak, işte namaz kılacağımız yerde üstümüzde pislik olmayacak değil mi? Necaset, setru avret, işte namaz kılacağımızda ne yapmak? İşte bedenimizi örtmek. Diz kapak ile göbek arası örtülü olduğu zaman namaz olur. Arkadaşlar bu 12 şartı bir bir tek tek anlatmaya kalksam zaman yetmez. Hatırlarsanız önceki derslerde hadesten tahareti biraz açıklamıştım. Hatırlayanınız var mı? Necasetten tahareti biraz açıklamıştım. İstikbali kıbleyi biraz açıklamıştım. Tamam mı? İstikbali kıble niye verdiler bize istikbali kıbleyi? İstikbal yatakları dediler. Yataklara verdiler. Yat yat uyu uyu yat. İstikbal kelimesini. İşte kıbleye yönelmek dediler. Sadece istikbali kıble namaza durduğunda kıbleye yönelmek. Evet o var da bu istikbali kıble o değil ki. İstikbali kıble arkadaşlar, istikbal kurtuluş demek. Kıble yönelmek, kurtuluşa yönelmek. Neyle nasıl? İşte bu ayetle. İşte sen bu şart daha namazın dışında olan sıradaki bir şart değil mi? Namaza durmadan, namazın içine girmeden yapacağımız şartlardan birisi değil mi? İstikbali kıble. Yani kurtuluşa yönel demek. Kurtuluşa neyle yöneleceğiz? Hüden, hidayet olan lil müttakin, müttakiler için hidayet olan bu kitaba yöneleceğiz. Muhsinler için olan bu kitaba yöneleceğiz ki bu kitapla biz kurtuluş. Ama ne dediler? İstikbal göklerdedir. Kabe Arap'ın olsun. Beyaz Saray, Çankaya bize yeter dediler. Biliyorsunuz değil mi hepiniz? Çocukken de okuduk, duyduk hepsini. Yani bizi o kadar avuttular ki, olsa o kadar, o kadar kelime oyunlarıyla bizi uyuttular ki, emin olun bir farkına varsak var ya yerinde duramazsınız ha. Bir farkına varsak yerinizde duramazsınız. İnşallah bir gün ileride onları tamamen açıklarım. Yani istikbali kıble demek bir şartını bile yerine getirmeye çalış, bir dakika boş zamanın kalmaz. İşte namaz dinin direğidir diyor Peygamber Aleyhisselam. Namaz yoksa bir adamın dininin direğini yıkmış. Direksiz bina yaşar mı? Yıkılır değil mi arkadaş? Onun için yani bir şartını bile hakkıyla yerine getir, senin hayatın namaz olur. Vakit öyle hadi ya namazın vakti geldi kılıverelim. Ya bu namazın dışındaki şart. 24 saat vakittir arkadaşlar.
24 saat. Sabah namazıyla başlar, öğleye kadar sabah namazı vakti. Öğle namazı ikindiye kadar vakit. İkindi akşama kadar, akşam yatsı, yatsı sabaha kadar namaz vaktidir. Ben namazda nasıl Allah'ın huzurunda olduğuma inanarak duruyorsam 24 saatimi de Allah beni görüyor inancıyla yaşarsam o vakti yerine getirmiş olurum. Daha sayabildiğiniz kadar sayın. Daha içindeki şartlara girsek çıkamayız. Okuyacağız ama bir 11 ayet inşallah. Vakit de hemen ilerliyor. Bir, namazı dosdoğru kılarlar. Ve yutûne zekate, zekatı verirler. Bize hep öğretilen işte zengine farz zekat. Zengin malından 40'ta birini verecek, %2,5'unu verecek paradan, değil mi? Hep öyle biliriz. Peki burada onu açıklamıyor Allah. Evet o var Kur'an'da. İşte zekatı verirken, öşürü verirken onda bir, 20'de bir sayar onu Allah. Ama burada genel bir kavram var arkadaşlar. Zekat her şeyin kendi cinsinden verilir. Güzeldir. Esas olan budur. Her şeyin kendi cinsinden verilmeli. Bir insanın en kıymetli serveti, en kıymetli, en değerli malı aklıdır, aklı. Bir adamın aklı varsa muhataptır, değil mi? Adamın aklı yoksa kimse muhatap almaz. Deli diye ne Allah sorguya çeker ne insanlar sorgulamaz bile. Eğer bir insan işte bu aklını kullanırsa, efela tağilun diyor Allah. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Kullanmaz mısınız? Yani vahiy ile buluşturmazsan aklını, bu Kur'an'dan habersiz bir hayat yaşıyorsan sen aklını heba ettin demektir. Aklın zekatını vermedin demektir. Peki ikinci olarak insanın en kıymetli serveti işte vakittir arkadaşlar. Zaman. Tamam mı? Zaman. İşte zaman hakkında Allah o kadar çok sure indirmiş ki yemin ediyor. Vel asr, asra yemin olsun. Vel leyli, geceye yemin olsun. Ve duha, kuşluk vaktine yemin olsun. Surelerle Allah Celle Celaluhu zamanı bize anlatıyor ve bu zamanı nasıl kullanacağımızı bize bu kitapta öğretiyor. İşte bu kitaptaki Allah'ın öğrettiği üzere zamanımızı biz kullanır harcarsak zamanın zekatını vermiş oluruz. Bu iki tane yeter mi örnek? Yani diğerini artık say sayabildiğin kadar, değil mi? Say sayabildiğin kadar. İşte zekatı verirler. Muhsin olanlar zekatı verirler. Sonra ve hum bil ahiretihum yuqinun. Onlar ahirete yakinen inanırlar.
Ahireti kimse inkar edemez değil mi? Ama ölümü kimse inkar edemez değil mi? Ama ahirete iman zerre kadar yaptığımız iyiliğin karşılığını göreceğimize inanarak yapmak, yaptığımız şerrin zerre kadar da olsa karşılığını, cezasını göreceğimize inanarak yaşamaktır ahirete iman. İşte o zaman muhsinsin sen. O zaman bu kitaptan istifade edensin sen. Ülaike. İşte bu muhsinler var ya, bu görevi yapanlar var ya, ala huden min Rabbi, Rablerinden hidayet, dost doğru yol üzeredirler. Ve ülaike hümül müflihun. İşte bunlar var ya, kurtuluşa erecek olanların ta kendileridir. Ne mutlu değil mi? Bunlar bizde var mı yok mu? Hepimiz bu açıklamayı duyduk. Evvela kendimizi gözden geçireceğiz arkadaşlar. Evvela kendimizi, sonra ailemizi, sonra toplumu, sonra artık tüm insanlığı. Ve minen nâsi men. Şimdi bize anlatıyor Allah. İnsanlardan kimileri de vardır ki yeşteri lehvel hadisi. Boş sözleri satın alırlar. Boş şeyler için her türlü harcama yaparlar. Heva heves için harcama yaparlar. Onun için yapmadığı, vermediği bedel yok. Bugün demin az önce telefon açarken sosyal medyada gördüm. Türkan Şoray mıdır nedir o avrat? Gecenin yarısı Konya'da kebapçıyı açtırmış, karnı doyurmuş. Yapıyor adam heva hevesi için, görüyor musun? İnsanlardan kimileri vardır ki heva ve hevesini satın alıyor. Tamam mı? Lehvel hadis, boş sözleri satın alıyor. Niçin? Liyudille an sebilillahi bi gayri ilim. Bilgisizce Allah'ın yolundan sapmak için, saptırmak için, sapmak için. Ve yettehizeha huzva, bir de alay ediyor. Bir de o onlarla alay ediyor. Ülaike, işte bunlar var ya, bu durumunda olanlar da lehum azabun mühin. Onlara alçaltıcı bir azap vardır. Elhamdülillah rahmet yine güzel güzel yağmaya başladı. Rabbim hayırlı eylesin. Ve izâ tutla aleyhi âyâtuna. Bizim ayetlerimiz ona açıklandığı zaman, okunduğu zaman. Bak şu anda biz ne yapıyoruz? Ayetleri okuyoruz değil mi? Ha şimdi kendimizi gözden geçirelim bakalım. Ayet bana okunuyor. Şu anda ben okuyorum, bana okunuyor. Size okunuyor. Eğer bu ayetler okunduğu zaman vella, sırtını döndü.
Müstekbiren büyüklük tasladı. Ya bu ne diyor? Bu zamanda faiz haram mı olur? Bu zamanda içkisiz yaşanır mı? Yenir mi? Ve hakeza ve hakeza. Say sayabildiğin kadar. Koskocaman muhalefet partisinin lideri yahu diyor bu hükümetin yaptığı icraata baktım diyor. Konya'da, Kayseri'de, Malatya'da diyor bir misafirin olsa otele gitsen bir beyaz rakı istesen bir rakı bulamazsın diyor. Bunların yaptığı en büyük icraat bu diyor. Bak adam neyi savunuyor görüyor musun? Nasıl batıl inancını bilgisizce nasıl savunuyor görüyor musun? Cehennemi satın almak için. Onlar boş şeyleri satın alırlar dedi ya Allah. Allahu Ekber. Kenlem yesma'ha. Sanki o okunan, açıklanan ayetleri duymamış gibi o. Duymamış gibi. Kenne fi uzuneyhi vakran. Sanki onun kulağında ağırlık var. Kulağı tıkalı. Kulağı tıkalı. Febeşşirhu bi azabin elim. Ona elim bir azap ile müjdele. Onu elim bir azap ile müjdele. Allahu Ekber. Rabbim muhafaza buyursun. Nefsimizi, neslimizi, bu ümmeti bu duruma düşmekten muhafaza buyursun. Çalışacağız ve önce fiili amelimizi yapacağız. Sonra kavli duamızı yapacağız. Ama sen fiili dua yapma, hiç kılın kıpırdamasın, ondan sonra kavli dua yap. Söyle söyle, iste iste dur. Allah niye icabet etsin ki? İnnellezîne âmenû. Bir, iman eden kimseler var ya muhakkak. Ama sağlam iman. Allah bu kitapta bize imanı öğretmiş. Biz de bu kitaptan imanı öğrenerek iman edersek hakiki imanı elde ederiz arkadaşlar. Ve amilüs salihati, salih amel, ya öylesini görüyorum ki öylelerini geçen gün o kadar sosyalist mi sosyalist, tesettürsüz mü tesettürsüz, yaşları da ileri mi ileri. İki kişi yolda gidiyorlar, elinde bir kağıt parçası var. Bir şeker mi çikolata mı yemişler, parçası var. Bizim derneğin altında da bir dükkan var. Dükkanın kapısının önünde çöp kutusu var. Kadın o çöpü attı kutuya, kutunun içine girmedi. Beyefendi attı, beyefendinin attığı kutunun içine girdi. Kadın bırakıp gitmedi ha. Ne kadar güzel iş yapıyor görüyor musunuz? İndi, durdu, o çöpü aldı, çöp kutusunun içine attı. Ne kadar güzel iş değil mi? Ama salih amel bu değil arkadaşlar. Salih amel bir, Allah'ın emri olacak. Allah'ın emri üzere yaşayacaksın. Allah'ın emrettiğini yapacaksın. O zaman salih amel olur. Tamam mı? Yoksa salih amel Allah ona bakmaz. Allah ona değer vermez.
Lehum, onlara vardır. Bu imanı sağlam elde eden ve salih amel yapanlara vardır. Cennetün naim. Nimetler dolu cennet vardır. Nimetlerdir. Daha ne istersiniz ya? Daha ne isteriz değil mi? Bak bir iman bir de salih amel. Cennet ucuz değil, cehennem lüzumsuz değil demiş ya alimler. Ya şaşıyorum bu millete diyor. Cennet bedava gitmiyorlar, cehennemi parayla satın alıyorlar. Yani cehenneme götüren amellerin hepsi parayla değil mi? İçkisi, kumarı, say sayabildiğin kadar değil mi? 10 dakikam kaldı, müsaade edin. Şöyle biraz ben de sizi fazla yormayayım. Ama cennet yolu bedava değil mi? Namaz, oruç, hac, zekat. Hatta öyle ki Hazreti Ali kerramallahu veçhe biri diyor ki ya Ali diyor ya namaz, oruç, hac, zekat nedir bunlar diyor. Böyle bir şey yok diyor. Hazreti Ali diyor ki ya varsa senin anan ağladı diyor. Ben ne zarar ettim? Ben diyor namaz kıldım, spor sayarım. Tamam mı? Temizlik sayarım. Spor sayarım. Hacca gittim, ziyaret, seyahat sayarım. Tamam mı? Oruç tuttum, perhiz sayarım. Tamam mı? Ya varsa senin anan ağladı diyor. Ben ne zarar ettim? Yok. Hepsi bedava değil mi bak? Hepsi de benim bedenimin sağlıklı, sıhhatli, huzurlu olması için ya. Oruç, namaz, hac, zekat hepsi benim hayatımın güzel olması için Allah'ın emrettikleri. Ama bu insanlar maalesef mahrum bırakıldığı için cehennemi parayla satın alıyor, cenneti bedava gitmiyor. Evet, işte onlara salih amel işleyen, imanı, hakiki imanı elde eden kimselere nimet dolu cennetler vardır. Bir de halidine fiha, orada ebedi kalacaklar. Ne mutlu. Vaadallahi hakkan. Allah'ın vaadi haktır, değişmez. Ve huvel azizul hakim. Allah güçlüdür, hakimdir, kanun koyan Allah. Hak edene hakkını veren Allah. Allah kanun koyandır. Halakas semavati bi gayri amedin. Bak yeryüzünü anlatıyor Allah bize. Gökleri yarattı Allah bi gayri amedin, direksiz. İşte Allah'ı tanımak için insan şöyle gökyüzüne bir baksa, göğün direksiz olarak nasıl yaratıldığını bir düşünse Allah'ı tanır bulur. Ama ne yazık ki efela tağilun. Hala akıl etmiyorsunuz diyor Allah, bizi uyarıyor. Teravneha, görüyorsunuz o göğü, ve elqa fil ardı ravasiye, yeryüzüne biz dağları diktik. Entemide büküm, sizi sarsmasın diye. Bunu hakikaten Malatya Midyat mıydı ya? Midyat. Orada Mardin Midyat değil de Somuncu Baba'nın olduğu bir yer var ya.
Mardin Midyat.
Orada ziyarette gördüm de arkadaş dağın direkt olduğunu orada müşahede ettim. Öyle bir sarp dik dağ ki yani olsa öyle olur. Bir de o iki dağın arasından Cenab-ı Hak bir de su fışkırtmış ki ya dağları direkt olarak dik dik diyor Allah sizi sarsmasın diye. Ebesse fiha o yerde biz yaydık min külli dabbetin bütün canlıları yeryüzünde yaydık diyor Allah. Ve enzelna mines semai maen gökten su indirdik. Fenbetna fiha o yerde biz bitirdik min külli zevcin kerim her güzel çiftten. Dünyada yaratılan her şey çifttir arkadaşlar. Gece gündüz erkek dişi her şey çift. Tek olan sadece Allah'tır. Tek. Tek olan Allah. Bak her şeyi çift olarak yarattık o yeryüzünde diyor Allah. Hâzâ halkullahi. Bu Allah'ın yarattığıdır bunlar. Bu Allah'ın yarattığı. Feeruni bana gösterin. Mâzâ halakallezîne min dûnihi. Allah'ın dışındaki kimseler ne yarattı bana gösterin diyor Allah. Allah'ın dışındaki kimseler bana gösterin ne yarattı? Bel bilakis ezzalimune zalimler fi dalalin mübin. Yani bunu inkar eden sapıtanlar, sapıklar fi dalalin mübin apaçık dalalet içindedirler. Sadakallahul azim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allah razı olsun hocam.
Amin cümlemizden.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Allah sizden de razı olsun. İyi ki varsınız ki bak biz de size bu nimeti aktarabiliyoruz ki bu sizler vasıtasıyla Rabbim bize bunu nasip ediyor.
Ali Hocam 5 dakika daha vardı. Niye kısa
Ya sen dinlemedin zaten.
Tamam sen niye gelmedin abi?
Sen çık.
Gel burada otur.
Şimdi ben bir dakika, 5 dakika evvel kestiğimin sebebi de şu, 3 dakikam var. Herhangi bir anlaşılmayan bir soru varsa sorun. Çünkü kalmasın, açıklayayım. Bilirsem, bilmezsem öğrenir. Tekrar haftaya açıklarım. Onun için ben hemen erken bitirdim. Yoksa bitmez dedim ya.
Hoca kusura bakma bir şey söyleyeyim. Umran suresi hakim hakim dedin.
Hı?
Hakim hakim ne dedin? Elif lam mim.
Elif lam mim.
Ha.
Sonra
Bak. Tilke ayatul kitabil hakim.
Hal hakim.
Hakim.
Ama sen dedi hakim.
Hükmeden, kanun koyan, bu ayetlerle bütün her şeyi çözen.
Yani Lokman Hakim gibi değil mi?
Yok, o değil.
Ha.
Hekim değil, hekim.
O
Hekimle karıştırdım.
Ya siz Türkiye ayrı konuşuyor. Yani Arapça hakim aynı. Anladın mı?